Ne yapacağız Arif Efendi?
Vallahi yani o kadar üzgünüm ki Zekeriya, ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani senden bir tek oğlum adına özür dilemek geçiyor aklımdan ama hani ben de ona o kadar kızgınım ki inan onun adına özür dilemek de gelmiyor içimden ya.
Merak etme. Merak etme. Benim aklıma bir şey geldi. Ben onu yapacağım. Nerede senin o kazma oğlun Ahmet? Mutfağa mı saklandı? Çıksın lan dışarıya.
Ya aman ne yapıyorsun?
Çıksın. Bırak beni. Bırak beni.
Ne yapıyorsun ya babacığım, ne yapıyorsun?
Lan bırak beni. Lan çekil aradan. Elimde döner bıçağı varken şimdi senin sünneti de çıkartırım aradan ha.
Yine geldik sünnete. O zaman kendin bilirsin. Geç kazan mübarek olsun babacığım.
Ne? Kazan değil lan o. Gazan mübarek olsun. <laughs> Ama sen merak etme. Kız kardeşinin gözyaşlarını yerde bırakmayacağım ben.
Yapma, yapma, yapma.
Arif, Arif bırak. Arif bırak şu Ahmet'e bir hesap sorayım.
Ya lütfen.
Arif bırak diyorum.
Yapma.
Arif. Bak Arif, senin o kazma sapı oğlun Ahmet'e dedim ki... Bak dedim, eğer benim kızımı üzersen, ona bir şey yaparsan bunun hesabını sorarım sana dedim. Seni bitiririm dedim. Artık bu bir kız babası olarak benimle onun arasında özel mesele.
Ya tamam, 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 tamam Zekeriya.
Bırak Arif, bırak. Arif bırak diyorum. Arif.
Haklısın, haklısın oğlum. Vallahi. Ya yerden göğe. Hatta buradan aya haklısın ya. Tamam.
Bırak o zaman.
Yap. Ama yani bu iş kılıçla, bıçakla böyle olacak şeyler değil yani. Böyle haklıyken haksız duruma düşmek böyle bir şey şiddete başvurup. Bak yapma bunu. Bırak bunu. Bunu bırak. Bunu bırak. Bak konuşuruz. Vallahi olmaz bu iş. Tamam. Ben senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum. Yani ben de o kadar kızgınım ki Ahmet'e. Ben ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum ama işte erkek evlatlar dünyaya yani babalarının başlarını belaya sokmak, onların başına dert açmak için geliyorlar Zekeriya.
Dün gece benim kızım sabaha kadar yatağında ağlarken benim canımdan can koptu Arif Efendi. Can koptu.
Biliyorum oğlum, biliyorum, biliyorum. Ama sen bana bırak, bana güven. Ben ikimizin adına da ona cezasını keseceğim. Vallahi bak, hepimizin adına ona cezasını keseceğim. Siz bana bırakın. Güvenin lütfen, lütfen. Bak bana bırak diyorum Zekeriya. Tamam. Ben de en az senin kadar kızgınım. Bırakın bana. Ben halledeceğim.
Zekeriya.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.